Abla. Ablacığım acıkmadın mı hala?
Yemeyeceğim ben bugün. Sen hallet.
Nasıl? Yalnız mı gireyim mutfağa? Hem de senin mutfağına.
Uyuyacağım ben.
Ama sensiz elimiz ayağımıza dolaşır şimdi bizim.
Bir bakmışsın yokum. Şimdiden alışın siz.
Ay abla Allah korusun deme şöyle şeyler.
Allah, ne oldu ki bu kadar?
Han çok kırdı onu.
Ne dedi?
Hak ettiğin hayatı yaşarsın dedi. Abla. Bak korkutma bizi. Sen hiç böyle yapmazdın. Kaç saattir dışarı çıkmıyorsun. Merak ediyoruz.
Ekmek getirin bana.
Buraya. Odana mı?
Kapıya koyun alırım ben.
Şey mi? Bu bildiğimiz ekmek mi?
Neriman anladın mı sen? İyi hadi.
Bayağı şey değil mi? Neriman, ben hiç anlamadım bu işi. Hayır odasına yemek soktuğu görülmüş şey değil.
Ama ne yapalım, duydun işte.
Acaba Han'a mı haber versek? Hayır belki de kendinde değil, aklı uçup gitti.
Bana da şimdi normale dönmüş gibi geliyor. Baksana hiç bağırıp çağırmadı, kızmıyor da. Sana bugün bir kez bile südüklü demedi.
Evet doğru.
Keşke hep böyle olsa vallahi. Çekil, pardon.
Ay Neriman, ben şimdi bunu eledim diye kızmasın. Ama zaten kabuklarını çıkaracağım değil mi?
Evet.
Yani.
Allah'ım sen ablamın aklına mukayyet ol yarabbim. Ablacığım biz bunu ne yapalım? Nereye koyalım yani? Nimet ya çünkü.
Bekle.
Tamam. Vallahi dağıldı.